on dört askerimizin şehit olduğu terörist saldırının ardından bazı gruplar H D P binalarını hedef almıştı. İçişleri Bakanlığı tedbir alınmadığı iddialarını yalanladı. Olaylarda dokuz kişi gözaltına alınırken AK Partili vekil Mustafa Yeneroğlu'ndan sağduyu çağrısı geldi. M H P lideri Devlet Bahçeli de binaların kundaklanmasını doğru ve makul göremeyiz dedi.
Kayseri'deki terörist saldırının ardından H D P binaları bazı grupların hedefi haline geldi. Polis önlem almıyor eleştirilerine İçişleri Bakanlığı yanıt verdi.
Güvenlik kuvvetlerimizin tedbir almadığına, ayrıca yetkililerin telefonlara cevap vermediğine ilişkin değerlendirmeler tamamen gerçek dışıdır. Provokasyonlara fırsat vermemek üzere bakanlığımızca tüm güvenlik birimlerimize tedbir alınması ve eylem yapanlar hakkında hemen işlem yapılması talimatı verilmiştir.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Mustafa Yeneroglu da sosyal medyadan sağduyu çağrısı yaptı.
Toplumun öfkesi anlaşılır ancak H D P binalarına yönelik saldırılar kabul edilemez. Bunlar ancak provokatörlere ve teröre hizmet eder.
M H P lideri Devlet Bahçeli de H D P binalarına yönelik saldırılar karşısında açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından soğukkanlılığı vurguladı Bahçeli.
Hainler sokakların karışmasını istiyor. Dağda yapamadıklarını şehirlerde görmeyi umuyor. Oyuna gelemeyiz. Oyunculara kanamayız.
Bahçeli devlet güçlüdür, ihanetin hakkından gelecektir dedi ve bir kez daha provokasyon uyarısı yaptı.
İçimiz yansa da provokasyonların cazip davetine tamam diyemeyiz. Binaların kundaklanmasını doğru ve makul göremeyiz.
Olaylar sonrası İstanbul'da dokuz kişi gözaltına alındı. Saldırılara karışan diğer kişilerin de polis izini sürüyor.